Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü %0.02 artışla 10.481 puandan yatay pozitif kapattı arkadaşlar. İşlem hacmi 86 milyar oldu. İşlem hacmi oldukça düşük. Endeks negatif olduğu zamanlarda bu işlem hacminin düşük olduğunu görebiliyoruz. Yarın 1000 hisse 7930 hisse olacak arkadaşlar. Yarın büyük bir bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleşiyor. Jansa 88 milyon 245 bin Türk lirası olan sermayesini 700 milyona çıkaracak. 611 milyon 755 bin Türk lirası bir artış sağlayacak sermayesi ve %693 oranında bedelsiz verecek arkadaşlar. 5. ayın 31 2024 tarihinde bu bedelsiz gerçekleşecek. Burada önemli olan şu, yarın düzeltme gerçekleşecek hissede. Yani burada bir şok olmamak gerekiyor. Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Jansa mesela şu anda 275 lira. Bu %693 oranında bölünecek. Yani endekste de tabii çok az bir etkisi olabilir ama onun da etkisi olacak yani düşük olarak. Bugün %1.29 arkadaşlar negatif pozitif tamamladı. Jansa endeks üstü bir gelir elde etti. Son 5 günde ise %10.71 negatiflik var. Son bir ayda ise 11.29'luk negatiflik var. Yani hissenin bedel sermaye arttırma onayı SPK tarafından onaylandıktan sonra çok fazla pozitif olmadı hisse. Çünkü baktığınız zaman son 6 ayda yani karar alınmayla birlikte %82'lik bir pozitiflik var. Bedelsiz yönüyle de fazla bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Çünkü FK oranı zaten 48.88. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz de bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.